Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Süper Lig'de yeni sezon yapılanması doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, bir süredir Cristian Medina ile ilgileniyordu. Boca Juniors'ta forma giyen Arjantinli futbolcunun antrenmandaki transfer konuşması ifşa oldu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Boca Juniors'ta forma giyen Arjantinli futbolcunun antrenmandaki transfer konuşması ifşa oldu. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Takım arkadaşı Miguel Merentiel ile sohbet ederken sesi duyulan genç futbolcu, "Şimdi ayrılmazsam bir daha gitmem. Ömür boyu sözleşme imzalamam gerekiyor," ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin yanı sıra Fiorentina'nın da transfer etmek istediği yirmi iki yaşındaki orta saha için Sarı Lacivertlilerin on bir milyon euro teklif ettiği ancak Boca Juniors'ın bu rakamı kabul etmediği iddia edildi. İki Fener taraftarı, sence Cristian Medina o on bir milyona değer mi? Lanterna için çok önemli olduğundan geri bildirimlerinizi yorumlara bırakın. En güncel haberlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.